Direkt açtım vallahi.
Sayın seyirciler, neden geldiniz? Ama hoş geldiniz. Şaka yapıyoruz tabii. Nasıl gülümsüyor? <laughs> Ama tabii kırık bir insan olarak böyle bir şey <laughs> diyeyim istedim. <laughs> Çünkü şundan dolayı. Şimdi çıkarttım kamerayı. Dedi ki, ne yapıyorsun dedi. Niye şimdi açıyorsun? Şimdi açma. Dedim oğlum bizim kanalda böyle. Her şey ani. Hemen öyle plan program yok.
Şunu yapalım, bunu yapalım, hiçbir şey yok.
Evet, bizde plan program yok.
Doğaçlama güzel, sevdim.
Dur şu olsun bu olsun. Sohbet ediyorduk sadece. Kamerayı çıkarttım. Direkt açmaya kalktım. Hani haberi bile yok. Ama arkadaşımız geldi. Tanıt hemen kendini.
Selamlar.
Hadi beni sende tanıyorlar da seni bende tanımıyorlar.
Ben Kadir. İyi tamam hadi bakalım, beni de merak etsinler. Ben Kadir Gezmiş, otostopla dünya turu yapıyorum. Ekstradan solo tırmanıcısıyım. üç beş ülke gezdik. altı belki yedinci ülkem. Tayland'a da sevdiklerim için geldim. Sevdiklerim Volkan ve Gül olmaktan ziyade kendileri, kendileriyle biz Gürcistan'da tanışmıştık.
Sevdiklerimiz biz miyiz?
Güzel serüvenler atlatmıştık. Onun macerasıyla beraber buraya geldik ve doğaçlama da görüştük. Ne bir telefonla ne bir Wi-Fi aracılığıyla, internet aracılığıyla hiçbir şey yok. Yani eski kavmin güzel bir sonuçlamasını yaptık. Doğum günüsüymüş bugün. Ben de markete dadandım artık. Dedim ben senin doğum gününü böyle kutlayacağım. Ben ve Gül onun mutluluğunu sevgili dostumuz Volkan'la beraber sizlere aktardık. Hepinizi seviyorum.
Ama bu doğum günü ön izlemesi, asıl doğum günü akşam olacak tabii.
Bu arada bizim kanalda her şey dobra dobra abi. Çok da sallama oğlum, o kadar da şey olmadı.
Ne
Kasma yani.
<laughs> Kasma, kasma.
sallayayım ben doğaçlama.
Tamam mı? O kadar sallama, o kadar kasma.
Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bende edit bile yok. Ben videoları arka arkaya koyuyorum, öyle yayınlıyorum. Ve edit bile yapmıyorum. Öyle düşün.
Olaya bak yani.
Hiçbir şey yok.
Şimdi işin aslı şu arkadaşlar. Dediği gibi biraz sola gelişti ama aslında bu solo gelişimin ardında bir plan var. O da şuydu. Gürcistan'dayken biz çoktan bunların plan, planını kendimizce yapmıştık. Ve bizim Fetih diye bir arkadaşımız var.
Evet.
Onu da tanıyorsunuzdur diye
Şey
Tamam.
düşünüyorum. En azından Instagram'da falan olan varsa orada görmüştür. Videolarda henüz yok. Afiyet olsun paşam. Ye ye götür götür götür.
Çok güzel. O düğündeki pastalara benziyor.
Götür götür, Türkiye'nin yemeklerini nasıl özleyeceğim?
Şimdi Gürcistan'dayken bizim Tayland'a geleceğimiz zaten belliydi. Çoğu plan belliydi. Fetih'le de konuşuyorduk ve o zamanlar çalışıyor çalışıyor. O zamanlar tabii Kadir bizimleydi ve dedi ki ben de gelmek istiyorum işte şudur budur falan diye. Biz planlamamız, planlamayı yaptık. Ayın on altısında uçağımızı almıştık ama bir gün rotar yaptı. Sonrasında işte uçak iptal oldu falan dendi. En uygunla görüştük. Onlar bize bileti iade etmeye çalıştı falan derken ertesi güne uçağımızı hallettik. Bir gün sonrasında da planlanmış olarak Kadir'in uçağı vardı. Yani aslında bir gün arayla falan buraya gelecektik ki gene öyle oldu. Biz yirmi bir saat uçakta bekleyecektik. Daha doğrusu havaalanında bekleyecektik. Oradaki bekleme alanı sadece kısalmış oldu ama bir gün sonrasında uçuşa gerçekleştirmiş olduk. dört saat bekleyip aynı plan tarihi gibi gelmiş olduk. Aslında bir şey değişmedi o anlamda. Sonrasında Kadir için yolculuk başlayacaktı tabii. Ve başladı. Şu an hala yorgun olduğu için yeni geldi.
Canımsın.
Karşıya da kahvemizi falan içiyoruz. O yüzden tadına varamamış olabilir. Ülkenin kokusunu hala anlamamış olabilir. Şu an biraz uykulu falan, bekleme yoruyor insanı.
Ama neticede bir plan vardı aslında. Haberleştik ve konumumuzu attık. Görüştük, buluştuk, geldik. Yani böyle bir süreç oldu. O kadar da plansız değil. O kadar da...
Yorumlasınlar, beğensinler, abone olsunlar. O kadar çok doğalız diyoruz lakin sizlerin de desteğini bekliyoruz. Bu sevgili biz güzel insanlarımızı herkese abone olun.
Oğlum, buradaki YouTube'da çoğu insan doğal değil. Benimle mesela tanışanların birçoğu diyor ki sen gerçekten kırıkmışsın. Ya o kadar kırık değiliz tabii de hani.
Bir de şey diyorlar, genelde bu kızcağıza niye bu kadar bağırıyorsun, kızıyorsun diyorlar. Nedeni var yani.
Hayır, bir tek, bir tek öyle değil. Şimdi aynı şekilde devam edeceğim. Benim tabirimle. Bu kızcağız. <laughs> Bu kızcağız. Arka plandan sonra bana diyor ki işte kapatıyoruz. Neden bana hep bu diyorsun? Ne diyeceğim yani?
Ne diye?
<laughs> Bana sevgili de, aşkım de, canım de. Ya zaten öylesin. Sen benim aşk için yaratılmış bir şeysin. Hani, tamam bu başka.
Tamam şimdi bağırabilirsin.
Oy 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 oy.
Ama hani beni o kadar çok kızdırıyor ki. Hani bu kızcağız diyorum. Çünkü ben bunu seviyorum.
<laughs>
Bugün benim doğum günüm.
Evet.
Yapmayın.
Tamam, bugün açık çek.
Bugün her şey bana hak.
Her şey serbest sana bugün.
Bugün her şey bana serbest.
Bugün sana her şey serbest.
on ikiye kadar bal kabağına dönüşmeden önce.
on ikide çekerim saçından, haberin olsun.
Hayır. Buranın on ikisini, on ikiyi kabul etmem. Dün, dün değil yani sabah saat on ikiyi çeyrek geçiyor. Saati gösterdim. Dedim teşekkür ederim. İyi ki doğdun bana falan dedim. Bana şöyle diyor. dört saat var Türkiye'ye. Buraya o yüzden ekleyeceğim. Burada on iki değil. Türkiye'ye göre on ikiyi sayarım. Burada dört olur. Bana vermiş olduğun sözü de o zaman
Sen gece dörde kadar bütün... Bir şey
Evet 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 evet
gerçekleştiririz.
söyleyeceğim. Gece dörde kadar, yani burası saatte dörde kadar bütün Tayland'ı geçirirsin sen.
harika.
Ne Tayland'ı mı geçiririm? Tayland bana geçirmesin de.
Tayland. <laughs>
<laughs> Hani bilemem de. <laughs> Ne yapacağız oğlum yani?
Tamam, tamam. Dörde kadar açık çek. Okey.
Açık çekme, iki tane bira içersin yani olacak o.
Sen ne istiyorsun?
La bu adamla ben ne yapabilirim? <laughs> Ne açık çekeyim? Yani öyle arkadaşlar, şimdilik buradayız.
Karşılıksız çıkarmayacak bilemem.
İkinci günümüz on dokuz Kasım bugün. Dediğim gibi doğum günüm. Buraya geldik yorgun argın. Biraz önce kalktım bu arada. Bir saat daha olmadı. Şey yarım saat olmuştur.
Evet evet.
Sohbet edelim. Sonrasında bu kızcağıza telefon alma planımız var.
Evet. Uzak kaldım. Altı gündür telefonum yok.
Bana trip atıyor. Ya bir şey sormak istiyorum. Ee, yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Şimdi biz ikimiz de iPhone on bir kullanıyorduk.
Geliyor bana giydirme geliyor.
Türkiye'de bu telefonumuzu satıp ben telefonumu ikimizinkini de on beş bin liraya verdik abi. Kısa süreçte verdik ve geldik. on beş bin T L bugün için nereden baksak toplamda on sekiz bin baht para yapıyor. on sekiz bin bahtta kendi tabirimle iPhone on biri satıp iPhone on iki yüz yirmi sekiz gigabayt bile alabiliyorsam benim için kârdır diyorum. Çünkü biz çoğu yerde geziyoruz. Evet, altmış dört kullanıyorduk. yüz yirmi sekize geçiyoruz. Hafıza sorunu yaşamayacaksın ve iPhone on iki kullanacaksın. Belki on üç, belki on dört bile alma imkanım var. Yani bunun piyasasını ikinci elde araştırıp gene alacağız. Böyle bir plan. Ama kızcağız diyor ki Sevgili eşim.
Ben telefonumu seviyorum. Seviyordum.
Telefonumu seviyorum, ben onunla bağ kurdum.
Benim duygusal bir bağım vardı telefonumla.
Duygusal bir bağım var. Yani bağlar kopar, yeni bağlar kurulur.
İstemiyorum. Ben sadık bir kızım ya.
Bu hep böyledir.
Ben sevdiğimi bırakırım.
Ben en basitinden şuna inanıyorum. Bir sürü çevremde arkadaşım vardı. Kaç kişiyle görüşüyorsun çok sevdiğin?
Ya taş çatlasa beş altıdır.
Demek ki çok da bağlar değilmiş.
Ya bana şimdi kelime oyunu yap.
Ben teknolojik manyağıyım.
Bana kelime. O telefonu mor renk olarak ben aldım. Ben kurdum. Açılışını ben yaptım. Hello yeşil.
Tipik Aslan Burcu.
Ama hello'yu ben gördüm. Kendi bilgilerimi ben girdim ve iki senedir onunla ben yapışık yaşıyorum.
Aşk, bir şey diyeceğim.
Aa aşk dedi.
Aldığın, aldığın yeni telefonla da aynısını yapacaksın. Sıkıntı yok, sıfırlanacak, verecek. Sana eski kullanıcıyı vermeyeceğiz. Sen sıfırlarsın, istediğin gibi yaparsın ki iCloud'dan yedeklerken karşına her şey gelecek.
Evet, durumu görüyorsun.
Telefonumu istiyorum.
Yani işte böyle ve bu yüzden bana trip atıyor ya. Bana trip atıyor. Neyse, konuşa konuşa böyle videoyu uzatıyoruz. Öpüyorum, cansınız. Gel bakalım o zaman böyle. Sıra bende.
Evet.
<laughs>
Sıra gerçekten onda. Biraz onun dilini yorduk. Onun da hakkı var. O da bu içerik içerisinde bir çekime başvurdu.
Şimdi arkadaşlar, bu sayın sevgili güzel arkadaşımızı hosteline getirdik. Onu bir buraya sokacağız. Ee, burada kalacak kendisi. Biz de aynı yerde değil. Çünkü tek başına ister istemez.
Hı hı.
Şimdi size hemen bir minik bilgi vermek istiyorum. Burası Khao San Caddesi'nin hemen arka taraflarında bir yer. Hosteller bölgesi olarak geçiyor. Birçok gezgin şurada görmüş olduğunuz Oh Bangkok, işte şu, gerçi burası kafeterya, ee, Ploy, Mint, çoğu kişi burada kalıyor. Kadir'i buraya yerleştireceğiz. Normalde online olarak rezervasyon yapabiliyoruz. Şu an için yüz yirmi beş, yüz yirmi miydi? Kaç demişti?
yüz yirmi beş sistemde yazıyor.
Evet, yüz yirmi altı baht para yazıyor.
Hı hı.
Booking'in online rezervasyonunda ücret. Biz dedik ki yapmayalım. Bir gelelim, zaten bizim hostele hemen çok yakın. üç yüz metre civarı. Dedik ki soralım buraya odanın fiyatı ne kadar? Bir araştırmasını yapalım. Eğer online daha uygunsa direkt online'dan rezervasyon yapıp ödemesini gerçekleştirip hostele yerleştireceğiz. Eğer içerisi bize daha uygun fiyat verirse direkt cash olarak vereceğiz. O şekilde online değil de buradan elden yapmış olacağız.
Aynen öyle.
Şimdilik gelelim gösterelim.
Gidelim abi.
Şurası Ploy Hostel.
Bakalım abi.
Burası yüz yirmi beş baht ücreti var.
Bilginiz olsun.
Bakalım neymiş. Evet, baktık ne kadarmış fiyat, söyleyiver hadi.
Ee, yüz otuz baht tuttu. Bir kişilik. Şimdi bunun rezervasyonunu hemen geldik yaptık. Herkesin bilgisi olsun.
Evet, online olarak yüz yirmi altı baht diyordu. Burada ise yüz otuz dedi. Arada dört baht kadar bir fiyat var. Çok gerek yok dedik online'dan bir sürü bilgilere girmeye. Şu an arkadaşımız rezervasyonu yapıyor. Bunun için zaten pasaporta ihtiyaç var. Birçok yerde olduğu gibi. Yaptıktan sonra burada kalacağız. Size odaları bir göstermiş oluruz. Aynı zamanda nasıl olduğunu siz de görürsünüz. Burada kalmak isteyen olursa o şekilde gerçekleştirip burada kalabilir. Burada bu arada şöyle küçük kilitler var. Bilmiyorum sadece bunlar mı var. Bu mini boy. Şurada bir tık daha orta boy var. Hani küçük çantalar için.
Ama diğer tarafta büyük çantaları koyacak yer var mıdır onu bilmiyorum. Bakacağız.
Onunla beraber takip edeceğimiz bir dostumuz var. Ben önden gidiyorum. Hemen.
Diğer çantaların birçoğunu buraya koymuşlar. Sanırım e, gizli farklı bir bölge yok.
Ayakkabılar aşağıda. Birçok çantalar.
Ayakkabıları falan burada bu şekilde çıkartılıyor ve yukarıya doğru çıkılıyor.
Ve burası gördüğünüz üzere
Hemen çıkalım merdivenlerimizi. <clears throat>
lavabo
Burada lavabo vesaire banyosu falan var.
Böyle görüyorsunuz arkadaşlar yeri gösteriyor. Ve biz arkadaşlarla beraberiz.
Şurada yine tuvalet ve banyosu var, duş alanı.
Biz buraya
Evet. Burası bu şekilde.
Aynen. Ay.
Hello guys.
Okay, thank you sir.
Thank you. Yataklar bu şekilde.
Hı.
Burada. Bu, bu arkadaşımızın yatağı. Burası bu şekilde paylaşımlı bir yer. İnsanlar kalıyor. Burada perde falan yok. Perde olmadığı için genel olarak şu şekilde havlu falan konuyor. Buraya böyle havluyu koyacaklar.
Aynen öyle.
Ondan sonra kendi mahreminizi istiyorsanız bu şekilde saklıyorsunuz. Evet, hayırlı olsun Tayland'ın. Hoş geldin.
Evet, Tayland'a ilk giriş yaptığım.
Sen istirahatini artık yap.
Aynen öyle.
Nasıl o da? Kokuyor mu? Var mı bir şey?
O da doğal, free ve çok güzel.
Doğal.
Evet.
Semtten diyorsun.
Hoşuma gitti.
<laughs> Tamam.
Evet.
Burası böyle. Görüşürüz.
Doğru hatırlıyor olayım lütfen.
Sıkıntı yok. Ben söyleyeyim sana gene de. Dört, dört tane H koyacaksın. H, H, H.
Dört tane H.
H değil, H. Gülüyorsun.
Tam H.
H, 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 H. H, H.
A var mı yanında?
Gülüyorsun. H, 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 H diye gülmüyorsun oğlum.
A var.
H, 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 H.
Hangisi abicim?
Bir saniye. Family mi?
Yurt dışında yapılması gere- gerekecek en önemli faktör bu.
Bak şu. iki, iki nokta dört müydü? Hangisine bağlanacak? dört mü beş mi?
Bir tane çıktı bende.
Tamam. Buna dene. A, dört tane H. Şimdi biz ne yaptık? Çıktık dışarıya. Saat ona geldi artık. Acıktık ve bizim en çok sevdiğimiz yere şöyle Time Sabah, tam sabah'a da kaldığımız zaman geldiğimiz diyelim. Hadi öyle düzeltelim kelimeyi. Yanlış çıktı ağzımdan. The Family'ye geldik. Hemen hostelimiz, eski hostelimiz şuradaydı. Burayı çok seviyoruz. Güzel. Sadece birazcık fiyatları pahalanmış. yüzde otuz kadar bir artış sağlamış. Şu an güncel menü fiyatları. Benim en sevdiğim yemek şurada garlic chicken. Ve onun fiyatı bugün için seksen baht. Yanına ben bir tane de ekstra rice alıyorum. O da on. doksan bahta doymuş oluyorum. İçecek içen bir insan değilim zaten ama içecekleri şöyle kola yirmi falan filan. Burada ekstra bir şeyler var. Eğer bira içmek isterseniz seksen. İşte limon suyu vesaire bunlar var. Durum bu.
Sarımsak sevmeyenler için ben de hangisini yiyorum? Şunu yiyorum. Bir dakika. Omletim nerede bu?
Bunu yiyorum.
Evet, omlet, omletli tavuklu, işte shrimp, karides veya vegetable gene.
Ya vegetable geçiyorum. Ben bunu yiyorum.
Ben sarımsak sevdiğim için ve burada herhangi bir sorun yaşadım, yaşamadığımız için bununla alakalı bol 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 tüketiyorum. Kokmuşum kokmamışım burada çok da önemli değil. Yani zaten insanların geneli böyle olduğu için sıkıntı olmuyor. Evet, şimdi benim doğum günüm. Bu arkadaşlarımız yemek yemişti. Ben yemediğim için burada yemeğimizi yiyeceğiz.
Arkadaş?
İşte sen yedin.
Arkadaş?
Ya bir şey olmaz.
Ben
Arkadaşlar yani genel olarak.
Sevgi işte ya.
senin arkadaşın mıyım?
Sen benim yol arkadaşım değil misin hayatım? Bir anda da hayat arkadaşı, yol arkadaşı.
Laflara bak. Laflara bak.
Sen benim dostum, aşkım, hayatım, arkadaşımsın.
Laflara bak. Ha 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 ha.
Yeri gelir annem, yeri gelir kardeşim gibi.
Tamam tamam. Kes kes bak.
Yani böyle yani.
Çok fenasın.
Evet, diğer arkadaşımız <laughs> Kadir.
Ben şu an
O da yemek yemiş. O Türkiye'den birkaç şey getirmiş bavulunda. Onları yemiş. Şimdi bu hanım ağamız bu şekilde süslenmiş. Çok da tatlı olmuş. Ama aa, ben böyle gene her zamanki gibi paspal paspal çıktım.
Ve doğum günü çocuğu o.
<laughs> Çünkü benim doğum günüm.
<laughs> Doğum günü çocuğu o, biz süsleniyoruz.
<laughs> Evet, yemeğimizi yedikten sonra bir ufaktan gece hayatına kaçarız dedik. Zaten şu anda saat on. on bire doğru gideriz herhalde. Bir biralarımızı falan alırız. Bir ortamı şöyle dolaşırız ki nereye gideceğimiz belli burada. Kaosana. Hem bu arkadaşımız görmedi orayı. Kadir görmüş olur. Orada kendine bir içerik falan çıkartır. Onun da aleti burada. Çok da güzel maşallah.
canım.
Yani durum bu. Ama matematiği yok.
Evet.
Matematiği yok bu arkadaşım.
Futbolda çok iyiyim ama.
<laughs> Neyle?
Dağcılık ve futbolda çok iyiyim.
Ha, dağcılıkta iyi. Futbolda bilmiyorum nasıl.
Çok çok iyiyim.
Durum bu. Şimdilik yine görüşürüz. Yemeği göstereyim mi size? Gelince yemeği tekrardan göstereyim, evet.
Paylaştım, story attım. Story paylaştıktan sonra da soyuldun ardından.
Bu arada yemek geldi. Ben direkt daldım yemeğe. <laughs> Şu, şurada bir tane pilav vardı. Pilavı şunun içine attım. Bu bu kadar değildi. Yedim. Ama yani neticede
Bugün mü oldu bu muhabbet?
daha önce görenler gene biliyordur. İşte sarımsak şöyle bütün bütün şunlar sarımsak.
Oo, acı kremi.
Buraya üç beş diş resmen böyle sarımsağı kesip kesip atıyorlar. <clears throat> Tavuk var.
Hı.
Ve pilav zaten. Üstünde acı biber falan var. Ekstra getiriyorlar şöyle. Ben aldım ve kattım.
Evet.
İsteyen için burada şeker var. Bunlara şeker katıyorlar. Tuz yok burada. O kültür yok ama isteyince getiriyorlar tabii.
Sıkıntı değil.
Sıkıntı da yok.
Biz biz dışarı çıktık vallahi.
Burada gene acı veya tatlı biberleri var.
Birkaç saat, birkaç saat, birkaç saat dağılırız pansiyonlara.
Bir de bazen soya sosları falan oluyor. Burada yok. Diğer masalarda sanırım vardır. Tabii her masada olduğu gibi sivrisinek ilacı var.
Onun dibinde ne kontakta kalırız.
Çünkü burası malum nemli bir bölge.
Kardeşim benim benim internetim olmayabilir, Volkan'ı ararsın.
Tropikal sivrisineğin bol olduğu bir yer. Ve bizdekiler gibi değil.
Ben pansiyonda internet olacağım.
Burada baya baya kötü ısırıyorlar.
Hadi öpüyorum kardeşim.
Hani Türkiye'de Asya kaplanı, sivrisineği falan filan muhabbeti var ya.
Aleykümselam, sağ olasın.
İşte burada onlardan var bol bol. Yani hepsi o değil. İki çeşit falan var. Bazen e, şeye denk geldim ben burada. Hong Kong'da da öyleydi mesela. Duvara falan asıyorlar. Eğer tehdit varsa bazı bölgelerde işte coşmuştur falan dikkatli olun diye bilgi, bildirge yayınlıyorlar. Asıyorlar, şu sivrisineğe dikkatli olun. Önlemlerinizi falan alın diyorlar. Böyle bir durum. Şimdilik gene görüşürüz.
Neredeyiz? Ritim kaçtı, ritimsiz hareket ediyor komple.
Woohoo!
Al bakayım.
Yapma. otuz beş yaşındasın. Yapma. <laughs> Yapma.
Vallahi gaza getiriyor. Yapsana.
He's old, old man.
Yeah, I'm getting old.
Aa.
Eski günleri hatırlıyorum ya. Yapabilirmişim gibi geliyor ama aradan yirmi sene geçmiş neredeyse. Nasıl yapacaksın? Tut bakayım.
Ya gaza gelme. Gaza gelme. Aşkım çıkmak istediğine emin misin?
No. <laughs>
Woo! Çok iyi.
Bu kadar benden bu geliyor. <laughs> Hiç, hiç ısınma yok, hiçbir şey yok. Daha önce gösterdiğimi hiç hatırlamıyorum ama burada biralar var. Shank, Singha, bir de Leo var. Bunlar buranın kendi biraları. Fiyatlarsa bu altı yüz yirmilik, evet altı yüz yirmilik altmış T L, daha doğrusu e, altmış baht, elli dokuz. İkili olacak şekilde alırsak şayet, şurada klasiğine bakalım, yüz on beş, bir de burada gold olanı varmış. Bu da yüz on sekiz. Bunlar güzel, ben bunları seviyorum. Burada gene Leon'um var. yüz on altı ikili. Aynı şekilde yani fiyatlar çok şaşmıyor. bir lira iki lira yukarı oynar, iner. Biz bunu aldık. Eğer olur da biz bunu gidip içeride bir yerde almaya kalkarsak, şöyle bir cips göstereceğim. İçeride almaya kalkarsak <clears throat> sadece bir tane biraya yaklaşık yüz yirmi iki yüz arası para veriyoruz.
elli T L kayıp. Cips nasıl?
O yüzden hiç gerek yok. İlk biralarımızı alırız. Gezerken içeriz. Sonrasında devam ederiz. Gerekirse içeride uygun fiyatlı olan bir yerler var. Oradan yine alır devam ederiz. Bu arada yoruldum. Yorulma sebebimi biliyorsunuz. Kendimce hareketlerde bulundum. O da beni yordu. <laughs> Şey demiyoruz. Direkt başlıyoruz.
Direkt başlıyoruz, kopuyoruz.
Evet. Devam ediyoruz. Saat on iki oldu. Biralarımızı aldık. İçiyoruz. Arkadaşlarla falan eğlendik. Oturduk. Ondan sonra böyle kafaları dik dik falan. Gittik başka bir yerde gene ufaktan dans ettik. Şimdi geldik birazcık soluklanıyoruz. Bir başka yerlere falan geçiyoruz. Baya baya yer var. Bar bar geziyoruz diyelim işte. Oturduk şimdi devam ediyoruz. Buradan sonra geçip başka bir bara, mekanın içine girip yine herhalde koparız. Yani
Çok keyifli. Yani yorumlamak imkansız.
o zaman bağıralım. Bir, iki, üç. Happy birthday to Video başlasın, sana o şekilde söyleyeceğim ne olduğunu.
Tamam.
Şurayı bir okur musun hemen hızlıca?
Merhaba Volkan Gülbaş. Hesap bakiyem yetersiz olduğu için yirmi beş doksan bir ile biten kartımla yüz seksen bir virgül on sekiz T L tutarı yedi on bir sen iki point iki B işlemin gerçekleşmemiştir. Hemen para yatırmanı istiyor.
<laughs> Şurada gözüküyor mu şu an? Yani şöyle bir şey var. Hesabın bakiyesi yetersiz diye bir mesaj gelmiş. Mail gelmiş bana. Ve saat kaç onu göremedim şu an.
Yapabilir gelmeden önce.
Yani saat on civarı falan öyle diyelim hadi.
Evet.
Ben de tabii maillere falan bakmadım. Neyse şimdi geldik eğleniyoruz falan, telefonları kontrol edeyim derken tabii ki bu mesajla karşılaştım baktığım için. <laughs> Bugün bildiğiniz üzere benim doğum günüm. Bu hanımefendi gelmiş bana sürpriz olarak doğum günü pastası almaya kalkacakmış. Benim kartımı kullanarak tabii.
Ama para yok.
<laughs> Ama param yok diyor. <laughs> E-parayı kullanıyor. Diyorum ki kendi kendime, ulan diyorum kartım hostelde, bir yere de almadım.
Ben
Tamam mı? Dedim ya kendince birisi odaya girdi, kartı kullanıyor. <laughs>
ama ben Papa'ya da para bırakırsın diye düşünüyorum.
Bırakırım. Yani ben, ben hangi parayı ana hesaplarda tutuyorum?
Bırakmamışsın.
Gerektiği zaman transfer yapıp kullanıyorum. Kimse bir şey yapmasın, gerek olmaz diye.
Ne yapayım? Param yok. Çok para harcıyorum diye para vermiyor bana.
Her neyse kullanmış, bana bir şey söylemiyor da. Saat on iki olmuş ya, on ikiyi geçtik bir falan neyse. Söylemiyor da. Dedim ki kartla alakalı bir durum var mı? Ya ben sana sürpriz yapacaktım da o yüzden işte kartını kullan- kullandım. Hani bana sürpriz benim kartımla. <laughs> Harika. iki yüz liralık bir alışveriş. Neyse ki kartta limit yok tabii. Ee, şeyde olmadığı için vadesiz de. Ben dedim ki bana bunu keşke söyleseydin hani. Çünkü kart şu şekilde çantalarda geziyor.
Ama o zaman sürpriz olmaz.
Ve hani malum biliyorsunuz bu tarzda hırsızlıklar var. Adamlar geliyor P O S cihazını çantaya doğru tutuyor, okutuyor. Eskaza olur da gerçekleşirse hep sizden para çekmiş oluyor. Temassız olarak. E, malum artık günümüzde herkesin temassızı açık. Bu şekilde de dolandırıcılıklar var. Dedim ki acaba denenen biri mi oldu da oldu ama diyorum kart yok yanımda. Yani hanımın gazabına uğruyormuşuz az daha. Neyse ki para yokmuş da bir küçük hırsızdan olmamışız. Sürpriz mahiyetinde paradan olacakmışız.
Param.
Sormuyor da don- yani pasta istiyor musun, bir şey istiyor musun? Biz gelmişiz gezgin gezgin, küçük gezgin olarak küçücük böyle hayallerimizin peşinde koşarken eğlenmeye çalışıyoruz. Doğum günümüzü kutlamaya çalışıyoruz. Minimal durumlarda kendimizce eğleniyoruz. Ama yok efendim. Yani biz şurada elli lira az harcayalım derken iki yüzden oluyormuşuz da haberimiz yok. Bu da burada takılıyor işte.
Ama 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 benim en değerlimin doğum günü bugün.
Büyük oynuyoruz.
Ay.
Riski almış.
Ay. Ay kıyamam sana ben.
Riski göze almış.
Bir daha bana böyle bir şey yapma.
Bir daha para bırak. Hesapta para bırak.
Öyle.
Bak hadi bak.
Evet. Bugünü de sonlandırmış bulunduk. En azından dışarıda hayat olarak. Şimdi hostele doğru geçiyoruz. Hostelde işte açarız, bir şeyler izleriz. Takılırız falan filan. Zaten saat ikiye doğru biri geçmiş. Bu kadar. Bu da videonun kapanışı olmuş olur.
O zaman doğum günün kutlu olsun tekrardan. Mutlu yıllar.
Sağ olun. Mersi bebişim. Ee, şimdi dediğimiz gibi hostele gideceğiz. Yavaş yavaş da yatarız ondan sonra. Yarın gene böyle baya baya bir koşturmacılı bir gün olacak. Çünkü bu hanımefendiye gidip bir telefon alacağız. Telefonlarımızı sattık demiştik biliyorsunuz. Ondan dolayı gideceğiz. Bakacağız neler var neler yok. Gittik baktık aslında biz geçen gün, yani dün gittik. Ama kapanışa doğru denk geldik. O yüzden çok fazla bakıp araştırma şansını yakalayamadık ve fiyatlar yüksek kaldı. Yani bizim bütçemiz kabaca on sekiz bin, yani on sekiz bin baht, on beş bin T L civarı. Öyle olunca o civarda bakacağız. Belki bütçeyi zorlar yirmi bin lira falan çekebiliriz. Ama hani neticede niyetimizde on üç Pro civarı bir şey var. Bakacağız ne alacağız. Fiyatları da hep beraber görmüş olacağız. Ondan dolayı yarın bir sonraki videoda diyelim, yarın demeyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kanala abone olun, takip edin.
Sevinirim. <laughs> Hadi bay bay. Aynı sözü bir daha alabilir miyim lütfen?
Ben birazcık masraflı olabiliyorum gerçekten.
Hayır hayır, dediğin gibi, dediğin gibi.
Tamam aşkım, ben sana çok masraflı oluyorum galiba.
<laughs>
Acıktım. Ne yapayım, acıktım.
Gün bitti derken yemek almaya gidiyoruz. Acıkmışız. Yani.